Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk korku hikayesiyle karşı karşıyayız. Umarım beğenirsiniz. İyi dinlemeler. Merhaba, benim adım Selda. Konya'nın Derebocak ilçesinde yaşıyorum. Anlatacaklarım tam beş yıl öncesine ait. O zamanlar lise birinci sınıftaydım. Ama ailemin durumu iyi değildi. Okulu bırakıp ilçedeki bir konfeksiyona işe girmiştim. Evimize yürüme mesafesinde tek katlı biraz eski bir binaydı orası. İlk haftam dolmak üzereydi. İş yerindekilerle iyi anlaşıyorduk. Herkes birbirine saygılıydı. Bir tek patronun yeğeni Esma vardı. Benim yaşıtımdı. Sessiz, içine kapanık bir kızdı. Patron ilk işe girdiğim gün bana bak kızım demişti. Esma ile fazla samimi olma. Onun huyu biraz gariptir. Herkesle konuşmaz. Ben de pek önemsememiştim. Ama dikkatimi çekiyordu. Molalarda hep köşe başında tek oturur, kimseyle konuşmazdı. Gözleri bazen bir noktaya dalar, dakikalarca kıpırdamadan bakardı. Bir gün öğle molasında yanıma geldi. Yavaş bir ses tonuyla, sanki utanıyormuş gibi. Sen cinlere inanır mısın diye bana sordu. Ben de gülümsedim. İnanmam ama merak ederim dedim. Gözleri parladı. Görmek ister misin dedi. O an çocukluk merakım ağır bastı. Olur dedim. İşte o olur kelimesi hayatımı değiştiren cevaptı. Sözleştik. Ertesi gün iş çıkışı hava kararınca buluşacaktık. Esma konfeksiyonun anahtarını gizlice almıştı. O gece birlikte gizlice içeri girdik. Binanın içi zifiri karanlıktı. Yalnızca tavan arasından sızan ay ışığı dikiş makinelerinin üzerine solgun bir gölge düşürüyordu. Esma yerde oturdu. Cebinden bir tebeşir çıkardı. Ortaya bir çember çizdi. Çemberin etrafına birkaç tuhaf işaret yaptı. Sonra bir anda mırıldanmaya başladı. Söyledikleri Arapçaya benziyordu. Ama tam anlamıyordum. Hava birden ağırlaştı. Sanki oksijen çekilmiş gibiydi. Nefes almak zorlaştı. Bir anda arkadaki dolap kendi kendine devrildi. O an çığlık atıp çemberden dışarıya fırladım. Esma'nın yüzü bembeyazdı ama gülüyordu. Oldu dedi. Sen de artık benim gibisin. Aynı derdi paylaşıyoruz. O gece eve zor gittim. Kafamda uğultular, kulağımda fısıltılar vardı. Eve girince annem hemen fark etti. Ne oldu kızım, solgun görünüyorsun dedi. Yorgunum dedim, geçiştirdim. Ama o geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Uykularım kaçtı. Geceleri biri kulağıma fısıldıyordu.
Bazen gözümü açtığımda yatağımın ucunda karaltılar görüyordum. Sabah olduğunda eşyalar yer değiştiriyor, aynada yüzümde morluklar oluyordu. Bir hafta dayanabildim. İşe gittiğimde Esma yoktu. Herkes hastalandı diyordu ama kimse nedenini bilmiyordu. Bir akşamüstü annem beni ağlarken buldu. O zaman ona her şeyi anlattım. İlk başta inanmadı. Kuruntu yapıyorsun dedi. Ama o gece, o gece annem de duydu. Evimizin tavanından gelen tırmalama seslerini. Sanki biri içeriden duvarı kazıyordu. Babam korkudan uyuyamadı. Sabah olunca köydeki hocayı çağırdılar. Hoca yaşlı bir adamdı. Beyaz sakallı, ciddi bakışlı, eve girer girmez bu evde bir şey var dedi. Sonra bana dönüp seninle uğraşan varlık tek değil, sen onu davet etmişsin farkında olmadan dedi. O an bütün vücudum titredi. Hoca abdest aldı, Kur'an okumaya başladı. Benim yanımda oturuyordu. Birden içimde bir sıcaklık hissettim. Sonra o sıcaklık yerini buz gibi bir soğuğa bıraktı. Ne olduğunu hatırlamıyorum ama annem anlatıyor. Hoca okumaya devam ettikçe ben bağırıyormuşum. Sanki içimde başka bir ses konuşuyormuş. Hoca yeter artık diye haykırmış. Sonra bir koku yayılmış odaya. Yanık et gibi. Ağır, mide bulandırıcı bir koku. O andan sonra bayılmışım. Uyandığımda sabah olmuştu. Ev sessizdi. Annem başında ağlıyordu. Hoca elhamdülillah kurtuldu dedi. Ama beni uyararak bir daha merakına yenilme kızım. Her kapı herkesin açacağı kapı değildir diye ekledi. Hikayemizin sonuna geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Yeni hikayeler için abone olup like atmayı unutmayın.